Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Madagaskar'ın kaldığımız yerden bölümüne devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. altmış sekize gelmişiz arkadaşlar. Yani altmış sekiz derken yüzde altmış sekize gelmişiz. Oyunu bitirmeye az kalmış. Ve Coming of Age'i bitirdik arkadaşlar. Geçen bölüm izlemediyseniz muhakkak izleyin. Şimdi back to back. Evet, hemen başlayalım. Melman. Aa, yengeç dans ediyor.
Collect pieces for the beacon.
Aa, Gloria'yız. Evet. Şimdi arkadaşlar. Heykel vardı ya az önceki arkadaşlar. O heykeli tamamlayacağız. Bu arada onu söyleyeyim. Bu arada eee, abone ve like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu ettiniz. Ya öyle artık. Allah Allah, yengeç ölmüyor ya.
Hey, baby. Smash the crab.
Ha, yengeç, yengeç o yüzden ölmüyormuş arkadaşlar. Gloria'nın göreviymiş. Yani böyle üstlerine oturacağız illaki. Sen de otur. Ya çıksana. Hacı dayı, ama olmaz ki, benim süremden yedin sen. Baksana, süremden yiyorsun hala. Bitti.
Nice work.
Evet, kafa kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi ilk önce şeyleri toplayayım. Sonra öl bakayım sen. Ha. Evet.
That's right. Time to go.
İlk kafasını bulduk arkadaşlar. Şimdi bir oldu. dokuz tane kaldı geriye. Evet, bayağı görev var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu bölüm bayağı uzun sürebilir. Şimdi hemen gidelim şuraya.
I'll take that.
iki oldu arkadaşlar. Şimdi buradan geri çık. Şuraya gidelim.
Ain't no one stopping me now.
Hop. Ah ah. Hayır. Öl. Evet, aslında burası Gloria'nın görevi. Ama aslında bunu Marty ile alacağız. Ama ben Gloria ile almayacağım arkadaşlar onu. Marty ile almam lazım. Burası Marty'nin görevi arkadaşlar. Burada benlik bir şey yok. Bu timsahla Marty kapışacak. Ben sadece buraya paraları toplamak için geldim. Sonra çıkacağım. Şeye gideceğim, göreve. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Yorumlar kısmına daha fazla bu video, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz yorumlar kısmına yazarsanız. Şimdi Alex bu bölüm yok arkadaşlar. Alex öldü.
Your turn, Marty. I'm taking a mud bath.
Sounds good, Gloria.
Ya Alex öldü derken ölmedi aslında arkadaşlar.
For you, I mean.
Şöyle öldü. Bu- Alex bu bölümde e, filmini izlemeyenler için anlatayım. Alex bu bölümde şey oluyor. Ona e, kötü oluyor. Kötü oluyor derken böyle arkadaşlarına saldırmaya falan başlıyor. Aç kaldığı için. Hayvanat bahçesinde çünkü et yiyordu. Burada hiçbir şey yiyemediği için açlıktan arkadaşlarına saldırdığı için kendini mağaraya kapattı. Böyle taştan kendine mağara, de, e, kendine taştan bir mağara bulup mağaraya kapattı kendini. Biz de o bölümü Alex, bu bölümü Alex'siz bitireceğiz.
Aa, bu bölüm en çok sevdiğim bölüm arkadaşlar burası. Şimdi bir dakika, kaplumbağa dayılar, bir dakika.
Hey, zebra.
Hey zebra.
Protect the fruit tree. Whatever happened to the slow, nice turtle?
üç oldu. dört.
You turtles are just not your match.
Son iki tane kaldı, evet.
Well, better than your match, actually.
Ha. Benden kaçamazsın kaplumbağa dayı.
These shells are made for kicking.
Kaplumbağa dayı.
Whatever happened to the slow, nice turtle? You've done it!
Evet.
Those turtles never knew what hit 'em.
Bitti arkadaşlar.
You
Ve burası neresi? Bakalım hangi kısmı gövdesi olmalı. Evet, dört tane bulduk arkadaşlar. Bu görev de bitti. Martin'in görevi de bitti. Daha doğrusu daha tamamen bitmedi arkadaşlar hepsi. Burası Gloria'nın görevi diye gösteriyor ama Martin'in görevi arkadaşlar burası. Timsahla kapışıyoruz. Hayır. Bekle, daha değil. Bekle, daha değil amcaoğlu. Bekle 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 bekle. Ha gel. O, al sana aduket.
You better watch it. I ain't one of those preppy nature video zebras.
Arkadaşlar görüyorsunuz, o timsahı yendikten sonra bu be, o şuradaki oturan beyaz timsahla kapışacağım. O boss. Ya amcaoğlu numaralarını göster bana. Böyle gelmeyle olmuyor. Hadi dönerek gelsene. Ha aynen, başın dönsün. Seni öldürürüm çocuk.
Huh?
Çocuk seni öldürürüm çocuk. Aa bir daha mı? Tamam. Ya kendin gel ya. Adamlarına emir vermeye bıraksana. Kendin gel. Bunlar kolay.
Don't mess with me, man.
Sen en azından bilmiş, bilmiş okumuş adamsın. O kadar üniversite bitirmişsin. Oxford Üniversitesi'ni bitirmişsin Amerika'da. Daha ne istiyorsun? Gel buraya işte. Çat. Ya onlar halledemiyor işte. Evet sen gel ha. Aynen. Aynen. İstediğim de buydu kardeşim. Bak aynen. Helikopter gibisin mübarek. Pata pata pata. Taramalı makine. Helal sana. Helal sana kardeşim. Ama sen beni öldüremezsin biliyor musun? Senin, sen çok yaşlısın ya. O hareketleri yaparak böyle bana artistleniyorsun ama ben sabrımı koruyan bir insanımdır. Ya amcaoğlu bir git. Ya kaç canlısın? Dokuz canlı mı ya? Bit artık ya.
Hadi bakayım seni denedim. Yıkarım seni de böyle. Senin de defterini kapattık. beş. beş oldu arkadaşlar. beş daha kaldı. Burası da bitti. Şimdi hmm, evet, burası Gloria ve Melman'ın. Burayı Gl- Gloria yok edecek. Tamam, o zaman hemen e, Gloria'yı alalım.
Hey, babe, what's shaking?
Hoş geldin Gloria abla.
Call me baby.
Hoş geldin Gloria abla.
Don't mess with me.
Çum. Tamam. Şimdi bu görev.
Well, hello again. Smash the brakes.
Ha, bu görev aynen. Bu görev.
Now that's what I'm talking about.
Acı biberi buradan alıyoruz. Buradan. Nereye? Buradan nereye gidiyoruz? Ha, kutu oradaymış. Öyle desene amcaoğlu ya. Ben de kutuyu arıyorum. Ben ne yapıyorum ya?
You don't want any of this.
Arkadaşlar ben bu oyunu unutmuşum. Bu, bu bölümü.
I'm liking it. Gloria's got no time for
Evet, kutuları kıracağız da. Ya oyun buga girdi, Allah kahretmesin. Evet. Allah'tan bir tane kırınca hemen fulleniyor arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Şuradan. Ha. Bunu.
What teamwork.
Oh, yaptım.
That's right. Come to Gloria.
Evet, altı oldu. Şimdi Melman'ı alalım bir. Melman abi. Melman abi gelir misin? Evet adamım.
Go get him, Tiger.
Çak bakayım bir beşlik. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar Melman. Evet arkadaşlar bunu bunu bitirmeye çalışıyoruz. Buradan böyle. Hayır. Hayır hayır, düşmek istemiyorum. Hop. Ayağını da aldık arkadaşlar.
No, no, no!
Evet.
This is definitely not a place we're going to find any beacon pieces. Turn around!
Şimdi Melman'ın görevine gelelim.
Melman, our scouts have fling the lemurs.
Ha. Çok attım arkadaşlar.
Ah be, yetişmedi. O zaman hop. Aa, çok erken bastım. Olmaz ki böyle. Hop. Güm. Hadi. Yes.
Hurry up, Melman.
Yes.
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 Be careful with this last.
Ha, bunu yarıya kadar fullleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Aa, çok gitti lan. Nasıl ya? Bu kadar yeterli bence.
Yes.
Ver, tam bitti.
Nice throw.
Ha, aynen.
I got it! I got it!
Kaç oldu arkadaşlar? sekiz oldu. Hemen oraya tırmanalım. Şu altını alalım. Şimdi ilk önce Gloria'yı alacağız.
Gloria, you should have seen me out there.
Yep, Melman, you're a regular king of the jungle.
Gloria abla, şimdi sakin ol. Sakin ol.
Doesn't get any better than this.
Sakin ol. Acı biber yemiş olabilirsin. Anlıyorum bu öfkeni ama sakin ol.
Can't get enough of
Lütfen. Hayır Gloria abla, ne yaptın sen bize Gloria abla?
Gloria's got no time for beach parties. Quit screwing around and let's get that beacon fixed. These peppers are making me crazy. That's right.
Yay! dokuz. Evet, dokuz oldu. Bir oradaki parça kaldı. Ama ben ilk önce tabii almadan önce o parçayı arkadaşlar buradaki şeyleri toplayacağım. Marty ile.
Your turn, Marty. I'm taking the money.
Sizin en çok sevdiğiniz Marty.
Sounds good, Gloria. For you, I mean.
Altın toplayacağım arkadaşlar da şuradan Allah. Aa, nasıl ya? Bir dakika. Ha. Oraya, buradan. Oraya, buradan nasıl çıkacağız? Hayır. Anladım. Buraya çıktım. Aa, tutunmadı. Orada altın var ya.
Abi tutunmuyor. Neyse arkadaşlar. Artık altını bırakalım. Gitsin kendi yoluna. Biz de kendi yolumuza gidelim. Ve ve hop. Evet. onda on. Tamamladık. Evet. Özgürlük heykeli. Özgürlük heykelini de yaktık arkadaşlar. Ve yeni map'e geçtik. Marty to Rescue. Evet arkadaşlar. Artık e, bu bölümde videoyu bitireceğim. Yani son bölüm arkadaşlar. Bundan sonra da final bottom var. Evet arkadaşlar. Bu bölüm üç video olacak arkadaşlar. Son video olduğu için.
Look, man.
Final bölümü yani bu. Hayır. Aa, bir dakika, ben böyle bir map hatırlamıyorum. Bir dakika, kafam karıştı. Böyle bir map var mıydı ya?
What it's cracked up to be.
Böyle bir map'i hatırlıyorum gibi ama bir de hatırlamıyorum gibi. Ha, hatırladım. Evet evet hatırladım. Hatırladım arkadaşlar. Map'i şimdi hatırladım.
Maybe I'll do a little research before running away to the wild.
Hop. Hayır hayır hayır. A, a, a. Öl. Ha.
I hate spiders.
Hayır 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 hayır. Beni bekle, beni bekle. Neredesin? Beni bekle. Heh, sincapı yakaladık. Evet, bizi nereye götürüyor? Aa. Arkadaşlar hedef bunda kırk. En nefret ettiğim bölümlerden bir tanesi. Yapamıyorum ben bunda kırk ya. Hayır ya. Daha on altı. Hayır, on dokuz. yirmi bir. yirmi iki.
I did it!
Evet, yaptım.
Go down the slide.
Aslında rekor kırk ama ben otuz yapsam da sayılıyordu arkadaşlar. Hmm. Hayır Marty.
I may have liked it here.
Uuu. Beni bekle Sincap. Lemur beni bekle Lemur. Geliyorum. Sana en hızlı bir şekilde Marty yardımına geliyor. Hayır. Yetişemeyeceğim gibi. Ve yetiştim.
Hey, look, Mort.
Evet arkadaşlar.
Whatever happened to synergy?
Buraya geldik.
Oh, geez, giant spiders. Oh, I guess that's better than giant scorpions.
Buraya geldik arkadaşlar. Gene böyle bir yer. Mağaradayız.
I'm surprised more people don't visit these parts.
Ama
What with the giant spiders and everything.
bu seferki farklı bir mağara arkadaşlar.
Can't believe I dragged my best friends out to such a freaky place.
Çat. Evet. Şöyle. Şöyle.
Nasty fruit.
Olmadı. Yanlış yere attım.
You chumps had half a brain, you might actually be dangerous.
Yanlış yere attığım için ben seni öldürürüm kardeş. Ve buraları da kıralım bir. Oo.
Hey, Marty.
Evet, bitti. Şimdi arkadaşlar hemen o timsahı geçme vakti. Birinci olursak arkadaşlar süper. Görevi tamamlayacağız. Timsah birinci olursa oyun biter. Çukur. Hayır, çukurdan düşüyordum. Kara delik arkadaşlar. Kara delikler fena arkadaşlar, kara delikler. Oo. Oo, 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 oo. Hayır, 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 hayır. Timsah bay bay. Uçurumun kenarından aşağı gidiyordum, az kalsın ölüyordum. Kalbim durdu bir an arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Oo. Bitti. Boss'u yendim arkadaşlar. Boss diye bir şey kalmadı. Ve arkadaşlar evet, final bölümüne geldik. İstediğiniz o bölüme geldik arkadaşlar. Şimdi final battle'ım. Evet arkadaşlar, hemen kısa e, lafın lafı kısa kesiyorum ve başlıyorum. Evet, final.
Grab the power card.
Evet, ilk önce power kartlarımızı alacağız ama almadan önce Power kartlarımızı da alalım şimdi. Evet. Ne geldi? Klaus. Evet.
Good luck. We're defeat the Fossa.
Pençeleme geldi arkadaşlar. Artık Alex ormanın kralı olacak. Az kaldı. Ormanın kralını Alex yapacağız birazdan arkadaşlar. Hayır.
Here, kitty.
Ya öl. Öl sen de. Sen de öl. Öl bakayım.
Everyone loves a cat fight.
Sen de öl. sekiz. Benden korkun ulan. Az sonra ormanın kralı ben olacağım. Alex. Siz kimsiniz?
What is wrong with you?
Çat. Evet. Boss. Boss geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boss geldi.
I better get it together sooner, I'll be toast. Take this, you mangy.
Şöyle. Hayır.
I hate durians.
Hayır. Öldüm arkadaşlar.
What is he doing with all?
Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar. Hayır. Ya çok zor arkadaşlar. Ciddiyim, çok zor. Final bölümü diye çok zor arkadaşlar. Final bölümü diye. Evet. Şimdi meydan dövüşü arkadaşlar. Hadi bakalım gel. Ya adamlarını salma peşime. Hah, aldım. Aldım. Aldım.
Evet. Gel buraya şimdi. Ormanın kralı benim lan. Sen hiçbir şey değilsin. Sen zavallının tekisin. Gel buraya. Sen ölüme mahkumsun. Gel, gel buraya. Adamlarını salma artık. Anlamıyor musun? Bunlar beni öldüremez. Ya onları salıyorsun da ne oluyor? Adamların bana hiçbir şey yapamaz. Korkuyorsan kendin geleceksin. Aynen böyle. Aynen. Saldır böyle. Aslanıma be. Bak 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 gel gel. Aynen böyle saldıracaksın. Kardeşim sen beni yakalayamazsın. Yorulacaksın. İlla ki yorulacaksın. Ha bak o... Ya bak o bana değer mi? Bak bak bak. Çat. Gel buraya şimdi. Tamam. Az canın kaldı. Sen bittin, sen bittin. Sen sadece bekle. Arkadaşlar şimdi öldüreceğim. Bitecek, ağlayacak. Yazık garibim ya. Ha gülüyor. Manyağa bak, manyağa bak. Sen ne gülüyorsun lan? He? Ha, çıldır, delir. Bütün gücünle saldır bakayım koçum. Gel buraya. Gel buraya Mahmut abi. Mahmut abi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Fındık faresi seni. Gel gel gel. Gel fındık kadar boyun var. Türlü türlü huyun var. Gel buraya gel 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 gel. Gel buraya gel. Birazdan ormanın kralı kimmiş sana göstereceğim. Gel gel. Gel buraya fındık faresi. Ha. Ormanın kralı benim. Sen hiçbir şeysin.
That's right. I'm still the king.
Anca ölmeye mahkumsun sen.
Take that, you mangy fossa.
Alex'e Alex'le uğraşamazsın. Ve kim geliyor? Alex.
I'm coming, Alex!
Güm. Öldü. Marty uçarak geldi arkadaşlar. Uçma özelliği var ya.
That'll show you to mess with the zebra.
Havadan uçarak geldi. Alex'in yanına.
Marty, what are you doing here? Saving you. What does it look like? Yeah, nice work. Uh, I'm so glad to see you, Marty. Aw, uh, I'd say we tie this chump up and give him to the penguins. They'll know how to keep him out of trouble.
Evet. Arkadaşlar şimdi bizi e, şey lemurlar ödül ödül verdi.
Giant! For what you have done, we will never forgive you.
Bunları bitirdiğimiz için bize gemi verdiler.
Forget you. That's what I said.
New York'a dönüyoruz şimdi o gemiyle. Ama gemiyle New York'a dönemeyeceğiz arkadaşlar.
I've really grown to love you little guys.
Los Angeles'ta kumarhaneye takılacağız.
Me too.
Kumarhanede bayağı şeyler olacak.
My immune system is starting to get used to the indigenous bacteria in all your fur.
Polisler polisler bizi peşimizde olacak.
With their leader defeated, our people are now free to ravage the fruit and anything edible.
Bayağı olaylar olaylar. Bunun arkadaşlar Madagaskar iki de var.
I hereby pronounce the party celebrating the preparations for the party honoring our liberator to begin immediately following the pre-pre party
Onun videosunu da çekmemi isterseniz. Bu Madagaskar birdi. Madagaskar iki de var. Onun videosunu çekmemi isterseniz yorumlar kısmına yazın. O, o daha uzun arkadaşlar. Onun bayağı bölümü var. Bundan daha uzun.
pre-party party!
Evet. Parti verelim diyorlar.
Well, it's good to be back together again.
Ve arkadaşlar bitti.
Giants, your friends await.
Şimdi sinematik mod bitsin arkadaşlar. Evet, penguenler geldi. Penguenler götürecek arkadaşlar bizi şeye.
Good work back there, Soldier.
New York'a.
Yeah, thanks for your help back there.
New York hayvanat bahçesine penguenler götürecek.
I guys waddle off to Antarctica.
Gemiyle ama.
Antarctica. Nothing but a bunch of ice.
O çaldıkları gemi işte arkadaşlar. O gemi çaldıkları gemi.
Uh, looks like we arrived just in the nick of time.
Penguenlerin çaldığı gemi.
Greetings, lemurs. Lemurs? When were you?
Onunla şeye gideceğiz.
Everybody rabbit. Once again, I am visiting.
New York'a, New York'a gideceğiz. New York'a.
Of course, Your Majesty.
Lemurlar bizi geçiriyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Final bölümü çok güzeldi arkadaşlar. Bayağı bölüm geçtik. Evet. Bölümleri tekrar en baştan eee, hatırlatmamı isterseniz tabii ki hatırlatırım. Öyle yapacağım. Şimdi en başa dönelim. Neler yaptık? Central Park'tan kaçtım artık. Sonra buradan kaçtık. Şehirde, gemide maceramız başladı. Gemiden sonra adaya düştük. Adadan sonra lemurlara yardım ettik. Lemurlarla, lemurların yemeklerini kaçıran e, aslanlardan, kaplanlardan koruduk. Yemeklerini bulduk. Sonra burada ya- zarar e, zarar veren yaratıkları öldürdük. Canavarları, solucanları yani. Arkadaşlar burada özgürlük heykelini yaptık. Heykel. Ondan sonra arkadaşlar burada e, timsahı Martin'in e, yarışması vardı. O timsahı burada öldürdük. Yani timsahı öldürdük derken timsah yarışı kazandık ve lemuru kurtardık. Ve en sonda da boss'u öldürdük arkadaşlar. Alex ormanın kralı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.